Merhaba balık burçları. Bugün Kelt açılımı yapacağım. Bunun için on kart seçeceğim. Bilinen en eski ve yaygın açılım türüdür Kelt açılımı. Bize çok çeşitli konularda detaylı bilgi verir. O yüzden belki de en faydalı açılımdır da diyebiliriz. Evet, şimdi tabii ki öncelikle sizin içinde bulunduğunuz durum nedir? Gündeminiz nedir? Ona bakacağız. Evet, para kralı. Şimdi para kralı kırk yaş civarında e, ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. E, nasıl bir insandır? İşte üretkendir, pratiktir, sempatiktir, keyfine düşkündür, e, dürüst, dayanıklı bir insandır. E, böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. E, onun haricinde e, para kralı e, kendinizin ve e, belki de karşınızdaki kişinin sizi aşan bazı isteklerine karşı biraz kontrollü olmaz, olmanız gerektiğiyle ilgili bir tavsiye içeriyor aslında. Yani çevre, karşınızdaki kişi yani bazı istekleri olabilir sizden, bazı talepleri olabilir ama sizi aşıyordur yani. Ve biraz daha bu konularda daha makul seviyelerde olması gerekiyordur. Siz de aynı durumda olabilirsiniz. Bu konuda hem kendinizi hem de karşınızdaki kişiyi hani uyarmanız, bu konuda biraz daha kontrollü, biraz daha makul davranılmasıyla ilgili hani bir gündeminiz olabilir. Yani böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bir de bakın, sizin belki de bir fikriniz, bir planınız, başarmak istediğiniz bir konu vardır, halletmek istediğiniz bir konu vardır. Şimdi bu konuda diyor ki para kralı, hani sanki bunu başarmışsınız, zaten bu işe başlamışsınız ve istediğiniz sonuca ulaşmışsınız gibi davranın. Buna kendinizi inandırın yani. Ancak bu şekilde davranırsanız bununla ilgili kapılar size açılacak, yolunuz açılacak ya da o kişileri kendinize çekmeye başlayacaksınız. Yani sizi o konuda destekleyecek olan kişileri kendinize çekmeye başlayacaksınız diyor. Böyle de bir tavsiyesi var para kralının. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, istemediğiniz bir gelişmeyle ilgili aslında ya da bir tartışma da olabilir ya da tabii ki burada bir kılıç şövalyesi görüyoruz. Bir erkekle de ilgili olabilir bu. Kılıç şövalyesi kırk yaş civarında E, ya da daha küçük erkekleri belirtiyor elbette. Aklını mantığını kullanmayı seven, e, net tavır, net tavırları olan e, ya da işte e, kibar, e, karşısındaki insanı e, şüphede bırakmayı sevmeyen e, bir kişidir. E, böyle bir kişiyle ilgili de olabilir yani burada anlattığım konular. Onun haricinde sizin istemediğiniz bir gelişme olabilir. Mesela canınızı sıkan bir gelişme olabilir. Onunla da ilgilidir aslında Kılıç Şövalyesi ya da bir tartışma olur. Ee, tabii burada e, sizin soğukkanlı davranmanız gerekiyor. Sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Eğer istemediğiniz bir gelişme ya da bir tartışma durumu söz konusu e, olmuşsa tabii sebebi şeklinde e, çıkmış zaten. Şimdi onun haricinde tabii ki e, eğer ki yine e, Kılıç Şövalyesi çıktığı için aslında sebep olarak çıkmış ama ben yine de söyleyeyim. E, bir düşünceniz ya da bir planınız, bir isteğiniz varsa bununla ilgili çok uygun bir zamanda olduğunuzu ve hatta kaybedilecek bir zamanın da olmadığını, hemen hamle yapmanız gerektiğini de söylüyor ayrıca Kılıç Şövalyesi. Evet, gelelim bilinçaltı geri plan konusuna. Şimdi kupa onlusu çıkmış. Kupa onlusu kendimizi son derece seviliyor, benimsenmiş ya da önemseniyor şekilde hissedeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Ailenizle birlikte olabilirsiniz ya da kendinize ait hissettiğiniz kişilerle bir arada olabilirsiniz. Bundan dolayı kendinizi çok mutlu ve duygusal olarak tatmin olmuş hissedebilirsiniz. Burada da mesela yine yapılması gereken şeylerle ilgili de olabilir ya da aileniz içerisinde de olabilir. Grup üyelerinin her birinin o gruba ait olduklarını hissettirin. Hani bu şekilde bir duygusal destek verin tavsiyesi içeriyor aslında kupa onlusu. Hani bu sadece aileyle ilgili de değil, yani yapılacak işler söz konusuysa bu iş arkadaşlarınızla da ilgili olabilir, arkadaşlarınızla da ilgili olabilir. Hani onların bu gruba ait olmalarından kaynaklı kendinizi ne kadar şanslı hissettiğinizi ifade edebilirsiniz mesela. Bundan ne kadar mutluluk duyduğunuzu ifade edebilirsiniz. Yani bu yönde bir e, tavsiyesi vardır. E, grup üyelerine o gruba ait olmalarından dolayı e, çok mutlu e, hissettiğinizi, çok iyi hissettiğinizi, şanslı hissettiğinizi ifade etmeniz e, tavsiye ediliyor. Evet, gelelim sonraki kartımıza. Burada da amacınız, hedefiniz, hayaliniz nedir ona bakacağız. Para Prensi. Şimdi Para Prensi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? O da yine e, üretkendir, pratiktir, sempatiktir, e, dürüsttür, dayanıklıdır, e, öğrenmeyi sever.
Yeni yeni şeyler öğrenmeyi sever. Böyle bir insandır. Bununla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde aklınıza çok işe yarar bir fikir gelebilir. Yani bir soru işareti vardır kafanızda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Birdenbire aklınıza dediğim gibi çok pratik, işe yarayacak bir fikir de gelebilir. Ayrıca para prensi, bakın bugünlerde büyük, küçük, yaşlı, genç hiç ayırt etmeden herkesi can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü ileride sizin işinize yarayacak bazı bilgiler olabilir yani. Ya da işte karşınıza çıkan her bir fırsatı hani değerlendirin. Daha sonra hani bu dediğim gibi yani yine sizin maddi açılardan da belki de faydanıza olacak bazı bugün küçük gibi gözüken girişimler de olabilir. Ama temelde dediğim gibi öğrenme konusunda, karşınızdaki kişileri dinleme konusunda hani dikkatli olun. Yani biraz daha bu konuda istekli olun ya da hani o şekilde davranmanızda hani sizin faydanıza olabilir. Burada dediğim gibi sizin amacınız, hedefiniz belki de bu insana ulaşmak olabilir. Ee, ya da işte aklınıza gelecek o fikirle ilgili olarak uzun zamandır bekliyorsunuzdur. Mesela bu sizin amacınızdır. Hani ne yapacağınızla ilgili güzel, faydalı, işe yarar bir fikre ulaşmak mesela. Hani o konular e, olabilir. Gelelim yakın geçmiş konunuza. Yakın geçmişinizde bir e, beklentinizin karşılanmaması sebebiyle bir hayal kırıklığı yaşadığınızı görüyoruz. Fakat burada bu hayal kırıklığının sebebi siz de olabilirsiniz. Çünkü e, e, bu konu daha önce konuşulmuş olabilir e, ya da konuşulmamış bile olsa yani sizin bu konudaki tavrınız e, biliniyor olabilir beklenti içinde olduğunuz kişi tarafından. O yüzden e, yani bu beklenti karşılanmıyor olabilir. E, burada yine bir tavsiye var. Kılıç Beşlisi'nde de e, başka insanların, yani aile üyeleriniz de olabilir, arkadaşlarınız, iş, iş arkadaşlarınız da olabilir. Bunların farklı öncelikleri olabileceğiyle ilgili bir kabul içerisinde olun diyor yani. Hani siz her zaman birinci sırada olamazsınız. Bazı sebeplerden ötürü farklı farklı uğraşları olabilir sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerin. O yüzden bu konularda çok kırılgan ya da hassas olmayın. Hani biraz daha e, duygusal tarafınızı e, törpüleyin diyor yani bu konuda. Evet, yakın geçmiş konusu. Gelelim yakın geleceğe.
Evet, yakın gelecekte Kupa Kraliçesi çıkmış. Kupa Kraliçesi e, duygusal, ağzı sıkı, romantik, cömert, sevgisini göstermekten hoşlanan, hani e, insanlara e, sevgi dolu, anlayışlı bir bakış açısıyla e, yaklaşan, bakan bir kadındır. E, böyle bir kadına yine iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ayrıca e, siz de mesela kendinizi çok sevgi dolu hissedip bunu çevrenizdeki insanlara gösterebilirsiniz. E, ayrıca bir korkunuzla da inatlaşabilirsiniz. Bir korkunuzla karşılaşırsınız ve her zaman davrandığınız şekilde davranmazsınız, üstüne üstüne gidersiniz mesela. Buna siz de şaşırabilirsiniz. Cesur ve kararlı bir şekilde korkunuzun üzerine gidebilirsiniz. Aynı zamanda Kupa Kraliçesi şöyle bir uyarı da içeriyor. Şimdi siz çevrenizde bulunan bazı kişilere sevginizi, ilginizi gösterirken burada aslında ince bir çizgi olduğunu unutmayın diyor. Yani sevginizi gösterirken, sevginizi, şefkatinizi belki de gösterirken, anlayışlı olma durumunuzu gösterirken, yani ne onları bunaltacak seviyeye getirin, ne de onları kendinizden uzaklaştırın. Yani burada hassas bir terazi var. Bunun farkında olun. O şekilde davranın çevrenizdeki insanlara diyor. Evet. Gelelim buradaki kartlarımıza. Şimdi buradaki kartlarımızın da sırasıyla gerçekleşeceğini varsayıyoruz. Ama onun haricinde her bir kartında bir anlamı olacak. Burada sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz neler? Onları da görmüş olacağız. Evet, kılıç ası çıkmış. Şimdi kılıç ası bir konuyu, kafanızda bulunan bir soru işaretini aklınızı mantığınızı kullanarak çözüm bulacağınızı söylüyor. Bunu belki de biraz aklınızda evirip çevirebilirsiniz. Bir süre kafa yormak zorunda kalabilirsiniz. Ama burada dediğim gibi o soru işaretine ya da o soruna istekleriniz ya da duygusal davranma şeklinde değil de aklınızı mantığınızı kullanarak çözüme kavuşturacaksınız diyor. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şey, dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmasına izin vermeyin. Bir motivasyonla yoğunlaşın, yani e, soruna, çözmek istediğiniz konu nedir? E, belki de bir köşeye çekilmeniz gerekiyor e, bu konuda. Ama dikkatinizin, e, hani dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmasına izin vermeyin. Sonuç olarak siz bu konuyu çözeceksiniz diyor. Şimdi sizin bugünlerde kişilik özellikleriniz de biraz duygusal olmaktan ziyade aklını mantığını kullanan, soğukkanlı, sakin, işte Yapmak istediği şeylerle ilgili olarak kararlı bir tutum içerisinde, işte dikkat, dikkatli, motivasyonu üst düzeyde bir kişi olabilirsiniz. Gelelim ikinci kartımıza. Sonraki gelişme nedir ve ayrıca siz dışarıdan nasıl görülüyorsunuz acaba, onu göreceğiz. Şimdi Joker kartı çıkmış. Şimdi sizin bir planınız, bir fikriniz olabilir ve bunu hayata geçirme ya da geçirmeme noktasındasınız. Şu anda daha adım atmamışsınız gibi gözüküyor. Eğer ki adım atarsanız aslında sizi belli bir yere kadar götürecek potansiyele sahipsiniz. Ama bunu uygularsanız eğer aslında acemilikten ustalığa gidecek güzel bir yolculuk olacak. Yeni yeni şeyler öğreneceksiniz. Kendinizi geliştireceksiniz diyor Joker kartı. O yüzden bir planınız varsa hani uygulayın der aslında Joker kartı. Tabii küçük riskler içerebilir bu, bazı tehlikeler, küçük tehlikeler içerebilir. Zaten içgüdüleriniz sizi bu konuda uyaracak. Ve siz yani o yüzden tüm detayları düşünün burada. Detaylı bir düşünmenin akabinde hani adımınızı atın diyor. Ama tabii ki adım atmazsanız da bu bir hiç olarak da kalacak diyor Joker kartı. Tabii Joker kartı aynı zamanda bir sıfırlanma da demektir. Yeniden başlama. Hani belki de e, ilişkinizde e, yeniden başlama gibi bir durum söz konusu olabilir. E, böyle bir karar alırsınız mesela ya da e, çok eskiden, çok uzun zaman önce e, uğraştığınız bir konu vardı. Mesela e, bir köşeye atmıştınız onu. Onu tekrar gündeme getirir ve bununla ilgili bir yeniden bir başlangıç söz konusu olabilir. Şimdi siz e, çevrenizde e, belki de e, yeni bir başlangıç yapan ya da bu konuda e, biraz kararsız e, olan e, bir kişi ya da e, işte aslında çok acemi bir şekilde başlamıştı ama şu anda usta, e, gayet uzman bir hale geldi e, şeklinde değerlendiriyor, e, değerlendiriliyor olabilirsiniz. Ya da işte e, yeni bir başlangıç yapmış, belki de yeni bir işe başlamış şeklinde değerlendiriliyor da olabilirsiniz. Evet, gelelim üçüncü kartımıza buradaki. Burada da sizin umutlarınız, korkularınız nelerdir? Ayrıca onu görmüş olacağız. Evet, değnek dörtlüsü. Şimdi burada bir tamamlanma görüyoruz. Daha önce başlatılan bir işi tamamlayıp ondan sonra da keyifli bir mola zamanı hak ettim ben diyorsunuz burada. Bu belki de bir takım çalışması şeklinde de olabilir. Yani birçok kişinin bir arada olduğu, birlikte yapılan bir iş de olabilir. Tamamlanmıştır artık ve bir dinlenmeye çekiliniyordur yani böyle bir zamanda olabilir. Ve hatta E, belki de burada e, dansın, eğlencenin e, yani eşlik ettiği bir mola zamanı da olabilir. Yani böyle bir şey. E, tabii ki burada e, sizin umutlarınız ve korkularınızla ilgili olarak e, bu başlatmış olduğunuz işi tamamlayamamak belki de sizin korkunuzdur. Tamamlamak ve en güzel şekilde tabii ki bunu tamamlayıp ondan sonra da o rahatlama evresi, e, alınan keyif. Hani bunlar da sizin umudunuz olabilir. Evet, geliyoruz buradaki son kartımıza. Burada sizin muhtemel geleceğinizi göreceğiz. Kelt açılımı olduğu için benim sormam gerekiyor size o kartı görmek istiyor musunuz diye. Ama bunu yapamayacağız burada. Ben o kartı açacağım ama eğer siz görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, İmparatoriçe kartı. Güzel bir kart çıktı. Şimdi İmparatoriçe kartı duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Ee, üretkendir, verimlidir. Çevresindeki insanlara yardımcı olmaktan hoşlanan bir kadındır. Böyle bir kadınla iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Siz de kendi imkanlarınızı kullanarak, maddi imkanlar da olabilir. Ama bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi kullanarak çevrenizdeki insanlara yardımcı da olabilirsiniz. Bolluğun, bereketin, maddi birikimin, hatta yeni yatırımların, zenginliğin kartıdır aynı zamanda. Hani güzel bir kart çıktı. Aynı zamanda tabii ki ılımlı, barışçıl, uzlaşma yanlısı e, tavırları da ifade eder aslında İmparatoriçe kartı. Hani bu şekilde davranışlar içerisinde olmanızın son derece olumlu olacağını, çok daha güçlü bir şekilde e, hani çıkacağınızı diyaloglardan, iletişimlerden, paylaşımlardan eğer bu şekilde davranırsanız daha da güçleneceğinizi e, söylüyor İmparatoriçe kartı. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartımıza. Kupa ikilisi çıkmış. Bu sizin e, gerçekleşecek son e, olayınız şeklinde varsayıyoruz. E, kupa ikilisinde bakın burada bir çift görüyoruz. Birbiriyle son derece uyumlu, e, güzel bir paylaşımda bulunacaksınız diyebiliriz. E, işte e, düşünce yapıları, fikirleri, e, zevkleri birbirine uygun iki insanın güzel zaman geçirecekleriyle ilgili bir zamanı anlatır aslında kupa ikilisi. Burada tabii ki partnerinizle de vakit geçirebilirsiniz ama hani mutlaka duygusal ilişkileri haber vermez e, kupa ikilisi. E, temelde birbirini çok seven ve önemseyen iki kişidir. Bu aile üyelerinizden biri de olabilir, arkadaşınız ya da iş arkadaşınız da olabilir.
Burada ayrıca bakın bir düşünceniz, bir fikriniz varsa, bir isteğiniz varsa ya da hisleriniz de olabilir. Hani bunu açıklamanız yönünde, ifade etmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır kupa ikilisinin. Çünkü eğer bunu ifade ederseniz e, anlayışlı bir ortam var zaten burada. Yani iki kişi birbirine üstün gelmeye çalışmıyor, birbirini rakip olarak görmüyorlar. E, anlayışlı bir e, paylaşım var burada zaten. E, birbirlerine yardımcı olmaya çalışan iki insan var. E, o yüzden bu düşünceniz, planınız ya da isteğiniz çeşitlenebilir burada. Hani konuşulan bazı ya da yeni yeni farklı fikirler yani ortaya çıkartılarak sizin bu planınız, fikriniz çok daha zengin bir hale gelebilir, çok daha güzel bir hale gelebilir ve ortaya çok memnun kalacağınız, mutlu olacağınız bir şey de çıkabilir ortaya. O yüzden o şekilde bir tavsiyesi de var kupa ikilisinin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.